Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Damla Uysal. Yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında bugün işte karantinada cumartesi pazar ne yapıyoruz videosu çekmek istiyorum. Hatta şimdi bundan bir önceki videom olan nasıl kilo verdiğim videosunu çektim. Dedim ki yemeğimi de aradan çıkarayım. Ben montajımı bitirene kadar yemeğim de pişsin. Tam bir...
Mutlu aile tablosu şu an.
Aynen.
Oluşu. Hadi anne yemek yapsın, biz içeriye gidelim. Hadi bay bay de.
Aynen, ben yemek yapayım. Hadi bay bay.
Hadi bay bay de.
Bay bay. Gel gel elime gel. Beraber yapalım ama sen yakarsın kendini mutfak.
<laughs> Tencereye gider o, boş ver.
Aynen. Hadi görüşürüz. Birileri anneyi çok mu seviyormuş?
Gel anne yemek yapsın, gel hadi.
Birileri, birileri annesiz yapamıyormuş. Aslında bana da değil, telefon. Gel buraya.
Gel hadi hadi. Hadi gidelim.
Arkadaşlar bazen diyorsunuz ya abla neden sık sık video atmıyorsun diye. Arkadaşlar bu yüzden yetişmiyor. O kadar zor ki. Bugün de video çekmeme kolaylık sağlayan şey dün bütün işlerimi halletmiş olmam. Temizliğim, çamaşırım, her şeyim bitti. Şimdi edite gidiyorum. O videoyu montajlayıp YouTube'a yüklemem gerekiyor. Bakalım. Oğlum, dinliyor musun sen anneyi? He? Sen anneyi mi dinliyorsun Leo? Ee, gidelim de mutfağı toplayalım.
Leo'yu uykuya götürme vakti. Oğluşum, gel bakalım uykuya gidiyor seninle. Uyuyacak mısın? Hiç uyuyacak gözde yok ama sen. Uyuyup büyüyeceksin, tamam mı anneciğim? Hadi iyi geceler, iyi geceler. Herkese günaydın arkadaşlar. Çaylar koyulduysa kahvaltımıza başlayacağız. Herkes kendi işini yapmaya devam ediyor. Ben evi topluyorum. Zeki de şimdi e, oyun kanalına video yapacak. Değil mi hayatım?
Evet. Şöyle setup'ımızı ayarlayalım hemen.
Dün benim montaj günümdü. Bugün de Zeki'nin video ve montaj günü.
Şimdi kayıtta. Birazdan da O B S'i ayarlayacağım. Önce tabii şeyi yapmam lazım. Ee, nasıl bir görüntü alıyorum? Bu arada F-Max'i çekeceğim.
Ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım gerçekten. Hani evet.
Birebir benim arabamın aynısı şu anda. Baksana.
Çok güzel ya.
L N dört yüz doksan dokuz, L N beş yüz.
İçinde göstersene. Gösterebiliyor musun şu an?
Evet.
Hani birebir aynısı.
Bak burada tablet var, kameralar var, Ford Truck şapkası, işte baret.
Yastıkların, çarşafın,
Evet, YouTube yastığım, çarş, kırmızı çarşafım, kameram.
kameraların yer-, yerleri bile aynı.
Bak şuradaki detaya bak şimdi.
Bak artı beş beygir peçetem. <laughs> Deseni bile aynı.
Gerçekten çok iyi yapmışlar.
Neyse hadi ben ayarlarımı yapayım.
Tamam hayatım, hadi görüşürüz.
Yola çıkacağım.
Kolay gelsin sana.
Hadi görüşürüz. Ben bir yol yapayım geleyim.
Hayırlı yolculuklar.
Ben para kazanayım geleyim.
Hayırlı yolculuklar hayatım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Leo. Leo. Evet hayatım. Al bunu.
Çocuk geliyor.
Tamam hayatım.
Elinin altına girmiş. Tamam mı?
Aşırı yaramaz ya. O perdeyle alıp veremediği var onun.
Gel. Çıkamıyor değil mi perdenin oradan? Çakal seni. Gel hadi. Gel. <laughs> Çıkamıyor tamam. Perde yazmışa kaldırıyor hemen yürüyor pıtı pıtı. Hadi gel.
Hadi bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Bak bir yoğurt aldım, bir pirinç aldım. Ee, birazcık da biber aldım, üç dört tane. Ne kadar tuttu sence?
Evet.
Sana gerçi fişi faturası gelmiştir onun.
yirmi beş lira.
yirmi beş mi?
Yok bakmadım. yirmi beş lira. otuz lira var mı?
Zeki orası kırk beş lira tuttu.
Vay be, üç parça şey. Yani yapacak bir şey yok yani. Hayat Türkiye'de pahalı şu anda.
Evet arkadaşlar, yemeği yedik. Ağırlaştık tabii ki. Biraz mayıştık.
Evet.
Zeki televizyondan bir şey buldu bu Çernobil'le alakalı. Onu izleyeceğiz.
O Çernobil ilgimi çekti.
Onunla aynen.
Bakalım onu izleyeceğiz.
Aslında bir yıl önce yayınlanmış.
Evet. De biz yeni izleyeceğiz.
Ama bayağı izlenmiş. Biz onu izleyelim. Ee, sizlere de buradan kapanış çekeyim. Videomu izlediğiniz için e, çok teşekkür ederim.
Herkes kendine çok iyi baksın. Bizim iki günlük karantinamız izlediğiniz şekildeydi. Evdeydik. Pazartesi günü yine işimizin başında. Tabii ben işimin başında olacağım.
Ben yine bu çektiğim gibi <laughs> aynen rutine devam edeceğim ben yine.
Sen karantinaya devam. <laughs> Bakalım.